Bu pazar yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Kayseri'nin ilk medresesi, Hoca Hasan Medresesi. Şu andaki görüntüsü kadar hikayesi de içler acısı. Yanından belki defalarca geçmiş olmamıza rağmen ne bu yapının Kayseri'nin ilk medresesi olduğunu biliriz ne de yürekleri dağlayan hikayesini. Hoca Hasan Medresesi eski sanayi bölgesinde Hacı Saki Mahallesi'nde bulunan Dünyam Hastanesi'nin güneydoğusunda yıkık dökük halde bulunan bir medresedir. Alaaddin Keykubat'ın dedesi olan Sultan II. Kılıç Arslan'ın 11 oğlu vardır. Saltanatının son dönemlerinde devletin feodal yapısı gereği biraz da ilerlemiş yaşından dolayı rahat etmek adına her bir oğluna bir bölgeyi taksim eder. Böylece de oğullarından Nurettin Şah'a Kayseri düşer. O dönem 2. Kılıç Arslan'ın veziri ise İhtiyarettin Hasan'dır. Aslında 2. Kılıç Arslan'ın ülke topraklarını çocuklar arasında paylaştırması belki de en büyük hatasıdır. Bırakın kendi aralarındaki taht kavgalarını, babalarına karşı tavır aldıkları, çatıştıkları durumlar bile olur. Kardeşler arasında en güvenilmezi, en hırslı ve entrikacısı olan Sivas Meliki Kutbettin Melikşah, kardeşi Kayseri Meliki Nurettin Şah'ın yanına varmak için Kayseri'ye doğru yola çıkar. Bu arada Sultan II. Kılıç Arslan'ın ölümünün ardından veziri olan İhtiyarettin Hasan da Kayseri'ye yerleşmiş ve artık Kayseri Meliki Nurettin Şah'ın veziri olmuştur. Vezir İhtiyarettin Hasan çok akıllı, tecrübeli, oldukça dindar ve bilge bir devlet adamıdır. İhtiyarettin Hasan Nurettin Şah'a öğüt vererek kardeşi Sivas Meliki Kutbettin Melikşah'a asla güvenmemesini özellikle söyler. Kutbettin Melikşah Kayseri'ye yaklaşınca görüşmek için kardeşine haber gönderir. Nurettin Şah kardeşinin bu talebini tüm iyi niyetiyle olumlu karşılar ve yanına gider. Oysa bu buluşma aslında kendisinin de sonu olacaktır. Kutbettin Melikşah görüşme sırasında kardeşi Nurettin Şah'ı başını gövdesinden ayırmak suretiyle katleder. Yıl 1196. Ardından da Kayseri'yi ele geçirir. Şehre girince halka da oldukça sert davranır. O an Kayseri'de görevde bulunan Vezir İhtiyarettin Hasan'ı da eskiden gelen husumetinin intikamı ile derhal yakalatıp katlettirir. Cesedini parçalara ayırtarak Kayseri sokaklarında sürüklettirir. Hatta cesedini köpeklerin önüne attırır. Kayserililer ise bu duruma daha fazla dayanamaz ve ayaklanırlar. Halk galeyana gelir ve Hoca Hasan'ın parçalanmış cesedini ellerinden alarak derhal kendi yaptırdığı ve ders verdiği, kendi adını taşıyan medresesine defnederler. Günümüzde bu mezar da medrese gibi yok olmuştur. Medrese Kayseri Meliki Nurettin Şah döneminde yapıldığı için Nurettin Şah'ın ismi kitabede geçerken Genel usule aykırı olarak babası 2. Kılıç Arslan'ın adı hiç geçmez. Buna sebep ise ülke toprakları kardeşler arasında pay edilirken kendi hesabına Kayseri düşerken devletin başına kendisinin yerine 11 kardeşin en küçüğü olan Gıyasettin Keyhüsrev'in geçirilmesine bir tepkidir aslında. Medrese ise yakın tarihte garip bir şekilde özel mülkiyete geçer. Geçen zaman içinde de yüzlerce mirasçılar oluşmasıyla restorasyon imkanı da epeyce zora girer. Bu zor durum ise günümüzde tüm yetkili ve sorumluların ekmeğine yağ sürmekte. Kalıntıların etrafına basitçe bir tel örgü çevirmekle de bu sorumluluktan kurtulduklarını zannetmekteler. Tarihi derinlikleri olan böyle bir şehirde böyle çok önemli bir eseri bu halde görmek bizi ziyadesiyle üzmekte. Buranın bir an önce yeniden ihya edilip halka ve tarihimize kazandırılması gerekmektedir.